Ki işte bizi gözetleyen biri var. Yani hiçbir yerde yalnız değiliz.
Hı hı.
Hem şah damarından daha yakın olan bize bir yaradan var. Hiçbir yerde yalnız değiliz. Aynı şekilde
Evet.
bugün eskiden istihbarat örgütleri derlerdi ki elektriğin olduğu her yerde bilgi alınabilir. Şimdi elektriğe de gerek yok. Yani şu anda frekansları çözüyorsak, çünkü beynimiz gerekli frekansı yayıyor.
Hı hı.
Ben yine size bir tweet atmıştım, hatta aforizmalarımda da vardır. Sadece yaptıklarımızdan, hareketlerimizden ve sözlerimizden değil, düşündüklerimizden de mesulüz. Bak bu çok önemli.
Mesulüz diye, evet.
Evet, düşündüklerimizden de mesul. Çünkü kötü düşünürseniz o da suç. Niye derler kötü düşünürsen başına gelir. Düşündüğün başına gelir. Bir yerde o frekansları aktive ediyorsun anlamındadır. O bakımdan hiçbir yerde yalnız değiliz.
Hı hı. Biriyle ilgili kötü düşününce de
Bakın iyi düşünün, evet iyi düşünün, iyi düşünce hayır, kötü düşünce şerdir.
başımıza mı geliyor? Hı.
Onun için düşüncemize de dikkat etmek lazım.
Evet.
Ha diyeceksin ki bu sadece Kur'ani bir bilgi mi? Hem Kur'ani bilgi hem de bu Nature'da yayınlanan bir makaleden bahsedeceğim size. Bakın bu zannediyorum geçen sene yayınlandı.
Hı hı.
Yeni bir RNA türü tespit edildi. Buna small RNA diyoruz. Small, küçücük, minik RNA'lar tespit edildi.
Small RNA. Hı hı.
Small RNA. Bunlar Nature'da yayınlandı. İsterseniz ben size onun makalesini de gönderebilirim daha sonra. Siz de isteyenlere gönderirsiniz o makaleyi. Şimdi o makalede diyor ki hayallerimiz, düşüncelerimiz,
Tamam, hay hay. Hı hı.
yapacaklarımız, plan ve programlarımız bu small RNA'lar vasıtasıyla çocuklarımıza aktarılır.